Evet arkadaşlar, kanalıma tekrardan arkadaşlar hoş geldiniz arkadaşlar. Az laf çok başlıyoruz arkadaşlar. Bugün bülten fazla olduğu için mecburen bölmek zorunda kaldım iki videoyu arkadaşlar. Fenerbahçe Samsun maçını arkadaşlar bu videoda paylaşacağım. Ayrıca Lille P S G ve Porto Benfica maçları da arkadaşlar mevcut. Bilginiz olsun arkadaşlar. Telegram'a gelmeyi unutmayın. Ücretsiz maç ve kuponları orada paylaşıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. İlk maçımız arkadaşlar Servette'le Basel. Bu maçın arkadaşlar benim tahminim iki buçuk üstten yana olacağı arkadaşlar. iki buçuk üstün oranı arkadaşlar geldiğimizde bir kırk bir oranı var. Ortalama güzel oran arkadaşlar, değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki maçımız arkadaşlar Winterthur'la Lugano oynuyor arkadaşlar. Bu maçın arkadaşlar Lugano'nun yeneceğini düşünüyorum. Deplasmanda bir yetmiş yedi ortalama oranı var. Bizim oynamış olduğumuz yerde iki on sekiz arkadaşlar. Güzel değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki maçımız arkadaşlar Hamburg Mainz. Bu maçın arkadaşlar benim tahminim iki buçuk üstten yana olacağı. iki buçuk üstün oranına geldiğimizde arkadaşlar bir altmış bir oranı var. Ee, değerlendirin arkadaşlar, güzel. Bu maçları değerlendirin ama sekiz tane maçı tek kuponda oynamayın ya da dörder dörder olarak oynamayın arkadaşlar. Benim tavsiyem iki ya da üçerli şekilde kombine edip oynayabilirsiniz. Bir sonraki maçımız Rio Ave Tondela. Bu maç için arkadaşlar benim tahminim arkadaşlar M S bir olacağından yana arkadaşlar Rio Ave kendi evinde yeneceğini düşünüyorum. Oranı da arkadaşlar güzel. E, iki on dört oranı varmış. Değerlendirebilirsiniz. Ve Samsunspor Fenerbahçe çok kritik arkadaşlar. Dün Galatasaray'ın puan kaybetmesinden sonra Fenerbahçe bu maçı kesin yenmek göze çıkacaktır. Ee, Samsunspor da arkadaşlar kendi evinde iyi. Ben bu maçı taraftan uzak durup iki buçuk üste gideceğini düşünüyorum. Gol ve goller bekliyorum arkadaşlar. Her iki takımdan da çekişmeli güzel maç olacağını tahmin ediyorum. bir altmış ortalama, bir yetmiş ortalama oranı var arkadaşlar. Bizim oynamış olduğumuz yerde iki ve üzerine çıkacağından eminim arkadaşlar. Deneyin, bu fırsatı kaçırmayın arkadaşlar. Mönchengladbach Freiburg bu maçın arkadaşlar benim tahminim tekrardan iki buçuk üstten yana olacağıdır arkadaşlar. iki buçuk üstün oranı arkadaşlar geldiğimizde bir altmış altı oranı var. Değerlendirebilirsiniz. Güzel. Arkadaşlar bir sonraki maçımız Lille P S G. Bu maçın arkadaşlar ben P S G'nin her türlü yeneceğini düşünüyorum. Zaten P S G biliyorsunuz bu sıra çok güzel ilerliyor. En son Barça'yı da yendikten sonra ben artık P S G'nin cidden tamamen takım olduğunu hissediyorum. Ben deplasmanda da olsa Lille'i yenecektir arkadaşlar. Güzeldi oranlar var. Bence M S iki oynayıp geçebilirsiniz. Ve son maçımız arkadaşlar Porto Benfica. Benfica bence arkadaşlar iyi değil. Mourinho'nun ahı var Fenerbahçe'nin üzerinde, öyle diyebilirim. Bence Porto arkadaşlar kendi evince yenecektir. bir seksen dört oranı var arkadaşlar. Güzel, bu fırsatı kaçırmayın. sekiz tane maçımız arkadaşlar bu şekilde yorumladık. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Telegram'a gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.